Evet, şimdi damarlarına da baktığımız zaman şöyle, yani burada tabii ben ayakta yapıyorum, görüyorsun sen de. Ayakta damarlar doluyor. Bakalım mesela şuradaki büyük bir damar. beş nokta bir gibi bir büyük bir değer ölçmüşler sende yatarken. Çünkü böyle büyük damarlarda yatarak da bakılabilir, hiç sorun değil. Ben mesela dört nokta bir ölçtüm şu anda, ıkındırmadan sıkındırmadan. Ondan sonra e, yukarı çıktıkça bu damar daha da büyüyecek, beş nokta bire ulaşacak büyük ihtimalle. Şu anda gerçekten testis bu. Testisin etrafında çok büyük damarlar. Renkli modda baktığım zaman daha sen hiç ıkınmadan her taraf olduğu gibi reflü akımla dolu. Yani böyle bir varikoseli gerçekten bekletmenin hiçbir e, faydası yok. Çok büyük riskleri var. Yukarı doğru geldiğimizde de damarlar işte kanala doğru, inguinal kanala doğru ilerliyorum. Yine burada büyük damarlar. Hiç ıkınmadan bile bunlar bariz olarak görünüyor. Ee, reflüsüne bakalım. Evet, hep, hep reflü var. Şu anda ıkınmıyorsun değil mi? Şimdi benim için çok yine önemli olan bir şey, damarlar zaten çok bariz. beş nokta birde çıkartabilirim ıkındırarak ama ık-, ıkındırmayı sevmiyorum. Kaç tane atar damarın var? Ben şimdi ona bakacağım. Şurada bak. Arada bir damar atıyor. Toplar damarlar çok büyük, atar damarlar küçük. O yüzden mikroskop kullanıyoruz. Hatta yetmiyor. Mikrovasküler Doppler dediğimiz bir cihaz daha kullanıyorum. Çünkü çok daha ince ufak atar damarlar var. Onları kaçırabilir. Çünkü koskoca damarlar arasında saklanıyor. Sen de şimdi şu üstte bir tane damar, ortada bir tane damar. Büyük ihtimalle altta vaz deferensin yanında da bir tane damar daha vardır. Bir de sağ taraf nasıl bunu merak ediyoruz. Rengimizi kapatalım çünkü renk biraz çözünürlüğü bozuyor. Sağ tarafa baktığım zaman işte normalde bir normal bir insanda olması gereken kordon bu. Şöyle uzun bir sperm kanalı ve etrafında normal olması gereken damarlar. Renkli Doppler modunda işte bir tane atar damar, hatta iki tane, bir burada bir altta. Normal şekil bu. Hemen şöyle aşağı kayıp testise bakıyoruz. Her şey normal olması gereken şekil bu. Yine bizim tarafa baktığımız zaman sola, burada bayram yeri havai fişek gösterisi. Her taraf büyük damarlar. Varikosel bu. Sende de e, bunu düzeltmek ameliyatlı olacak bir iş anca.